Evet, selamünaleyküm. Sakalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin en az izlenen YouTube kanalından herkese merhabalar. Sanayi Kafası'nın farklı bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün bir erkeğin en çaresiz olduğu günlerden biri araç muayenesi. TÜVtürk günü bugün. Aracı muayeneden geçireceğiz. Bu arada benim arabanın da bakımları bitmek üzere. Düzenli otomotiv Muharrem Usta'da. Eğer bakımları bittiyse arabamı da alacağım, öyle gideceğim. Evet, selamünaleyküm. Çok güzel bir projemiz var. Uno'yu şimdi muayeneye getirdik. Gebze'deyiz. Aracın yapım aşamalarını çekmedik. Çekemedik çünkü çok işimiz vardı ve araç sahibiyle birbirimizden çok uzaktaydık. Şu an Gebze'deyiz. Uno'muzu muayeneye getirdik. Bakalım ne olacak. Araç bittikten sonra güzel videosunu çekeceğim inşallah. Klibini çekeceğiz, röportajını yapacağız. Hele bir muayeneden geçsin, devam edeceğiz. Hadi hayırlısı bakalım. Gebze'deyiz. Uno Turbo muayeneye giriyor. Aracın restorasyon işlemleri devam ediyor. Araç şu an bayağı kirli ancak bu haliyle bile çok iyi parlıyor, maşallahı var. Baştan sona restore oluyor araç. İnşallah geçer muayeneden. Bir erkeğin en çaresiz olduğu yerdir muayene istasyonu. Bir doğumhane kapısı, bir de muayene istasyonu kapısı. Hakikaten beklemek çok zor. Sıramızı bekliyoruz. Heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Hadi bakalım. Sıra bir türlü bize gelmiyor. Kapıları kilitleyip bir şeyler atıştırmaya gideceğiz. İçerisi çok kalabalık ya.
Efendim abi.
Meşhur Muharrem Usta.
Ya Muharrem Usta pek video çektirmiyor. Onun yüzünden ne kamera kullanıyorum ne mikrofon. Kendini telefonla bile çektirmiyor. Ama ara sıra böyle gizli kaçak bir şeyler alacağız. <laughs>
Olmuyor ki. İçine hortumu geçiriyorsun, sıkıyorsun, arkadan sıkıyorsun, sıkıyor. Basınç olmadığı için basit yani bizim için.
Bizim numaramız yandı ancak sırayla gelin dediler. Biz de sırada bekliyoruz bakalım.
Yani baktım sistemlerinde gözükmüyor. Varsa onlardan
Evet, bekliyoruz bakalım.
İlerle şu sırayı ya. İlerle.
Evet, aracımız muayeneden geçti. Şimdi evraklarımızı bekliyoruz.
Plakaları taş kardeşim.
<laughs> Şimdi muayene istasyonunda çekim yasak olduğu için içeride çok çekim yapmadım. Yapmak da istemiyorum. Şimdi evrak bekliyoruz. Araç çekme belgeliydi. Şimdi onaylanınca plakalarımızı takacağız. Buyurun.
Artık muayenesi olan bir araç bu kardeşimiz.
<laughs> Artık muayenemiz var, hayırlı olsun.
Şimdi onlar düşünsün.
<laughs> Hadi bakalım, Allah utandırmasın.
Geçtik muayeneden çıktık şimdi. Daha yeni verdi evrakları. Ne taraf?
Serbest. Solda.
Yani
Sağ ol serbest.
reklam oraya geç.
O zaman muayenen hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Allah utandırmasın, kazasız belasız.
Muhafaza eylesin.
Amin. Tümsek var. Arkada insan taşıyorsun.
Merak etme.
Zıplatma bizi. <laughs>
Frenlerimiz o biçim ya.
Araba gergin.
Şu an Urla'da görülebilecek en iyi fren var arabada.
Oo, camlar otomatik.
Bu kadar etkili diyor ha.
Tabi. Kalınca yani mecbur para harcamak zorunda kaldım.
Şu transportör güzelmiş. Ha, biz buna mı geldik şimdi?
Evet.
Güzel.
Dur ben açayım.
Tamam, eyvallah. Şimdi bu araba yolda kalmış. Muayeneden çıktık. Direkt transporter'a geldik. Evet, şükür geçtik muayeneden, plakalarımızı da taktık. Sıcağı sıcağına bir tane yolda kalmış aracın yanına geldik. Muharrem Usta maşallah 5 dakika boş durmuyor. Bir tane transporter var. Birdenbire elektrik kesmiş, stop etmiş ve viteslere girmiyormuş. Şimdi ona bakacağız. Bu arkamda görmüş olduğunuz araçta Mermi'nin oğlu muayeneli bir Uno. <laughs> Bakalım şimdi transporterın neyi varmış. Sanayi kafası devam ediyor. Muharrem Usta çok bilinen ve sevilen bir ustadır. Yaşı genç olmasına rağmen tecrübesi çok ve eli çok iyidir gerçekten. Çok beceriklidir. Çok üretkendir kendisi. Hem alaylı hem okulludur. Bizim Honda'ları koşturan, yürüten, bakım yapan kişi bu kendisi. Düzenli garaj, Muharrem Düzenli.
Botta dur bir dakika. Çalıştır bakayım arabayı. Biri at bakayım.
Bir at. Girmiyor. Geçmiyormuş. Normalde bu tarz arabalara bakmıyor. Ancak yolda kaldığı için ve akrabası olduğu için yardıma geldi. Genelde bakmış olduğu arabalar hızlı arabalar, özel arabalar. Genelde Japon grubu, özellikle Honda grubu üzerine otomobil alıyor. Şimdi bir sıkıntı gidermek adına geldi buraya. Ayda <laughs> ben daha video çekemeden adam arabayı yürüttü. Vitese girmiyordu artık, ne yaptı bilmiyorum. Çalışmıyordu, çalıştırdı da. Adamın eli şifalı gibi, <laughs> tövbe estağfurullah. Dokundu arabayı adam ediyor. Bakalım arabanın neyi var? En azından tamirhaneye gidecek kadar yol üzerinde müdahale ediyor diyecektim ama adam direkt sürerek gitti ya. <laughs> Maşallah çok yetenekli bir adam. Arkadaşlar Gebze'deyiz. Proje bazlı otomobilleriniz olursa düzenli garaj yazıp ulaşabilirsiniz. Herhangi bir karım yok ama tavsiyem çok. <laughs> Bu ne yaptı da yürüttü arabayı ya?
Vallahi ben de anlamadım. Nasıl geçirdi onu?
Anlamadım. Hakikaten götürdü getirdi. Araba da turboluymuş.
Evet.
Maşallah.
Yo, araba güzel de.
Araba güzel, 2.5 turbo.
Ama satacağım.
Yani ya motor kulağı mı dönmüş, ne yaptı bilmiyorum. Ya vites kolu yerinden çıkarttı.
Arabaya ne yaptı bilmiyorum da vitese de takmış, yürüttü de. Neyse o zaman dükkana gidelim.
Golf 8 ETCI.
Golf'ün bu rengi de çok güzel değil mi ya?
Da bu tarafa bu tarafa niye geliyor onu anlamadım yani. İki şeritlik yolda bu tarafa bu tarafa niye geliyorsun yani?
<laughs> Yandaki ya. <laughs> Bu gittiğimiz yerden ne alacağız?
Filtre. Clips. Bizim arabadan pahalı olduğu kesin.
Sen git. <laughs> Sen git Clio'ya bilmem kaç yüz bin lira ver. Bir tane aynı renk Una gelsin. <laughs> Herkes Una'ya baksın. Pişti olduk, aynı renk.
Giderse şu...
Söz bir şey olmaz ya, ben kesiyorum oraları. Sonra sollu gidiyorsun.
Kardeşim bize yeşil yanıyor. Sen kırmızıda niye geçiyorsun da?
Arkası çok çirkin ya.
Kulak kopmuş kulak. Ha. O da kornaya basıyor. Sanki yol var da gitmiyoruz. Geri zeka. Bak.
Sakin oğlum, makine gergin. Şş, sakin.
Sinirleniyorum.
<laughs> Bu nasıl bir yol ya?
Çok saçma sapan bir yer buraya.
Şu Fiesta hakikaten değişik bir adam ya. Şeride giriyor ama gitmiyor. Düşünsene Kia Bongo yükseltilmiş, <clears throat> büyük tekerli.
Evet. Aynen.
Arkada kamp kabini var böyle, kasayı sökeceğim.
Tabii. Mantıklı.
Motor 10 numara sağlam değil mi? Al sana araba işte.
Yani.
Birçok arabadan güzel. Ama o tek tekerinden alıp yükselteceksin. Çift tekerinden almayacaksın. <clears throat> Oo, önde bir Tofaş var. Yılan.
131.
131. Ah be. Nemo çık, gözümüz gönlümüz açılsın be.
131'i görünce
Evet. Ananı satayım be. Kafayı ne basmış. Yalnız aynalar öyleymiş he. Tesisatı da açmış. <clears throat> Güzelmiş maşallah.
yarın takla atar.
<laughs> Maşallah dediğimiz. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Sanayi arıyorsan Tofaş'ı takip edeceksin aga. Navigasyona gerek yok. Adam piyasada maşallah. Bak beyaz şeffaf stop falan filan. <clears throat> Yalnız jantlar hakikaten iyi para ya. Nere bura şimdi? Gebze sanayi mi bura?
Evet.
Passat varyant. Bizi bir bırakın, biz bir gidelim dayıcım ya.
Çufladım.
Sakin olalım.
Sakin. O orijinal Şahin. Şu Mazda'nın Amerikanı var.
Evet biliyorum.
Bir ara alacaktım ondan. Şimdi parçacıya geldik. Filtre alacağız. Devam edeceğiz dükkana doğru.
Abi hortum, o dediği hortum her yerde var. Bizimkisi hortum değil işte tabii canım. O tamam içi şey flexi.
Plakalı Uno. Takent.
Kardeşim nereye gidiyorsun? Kendi kendine. <laughs> Acele etme ya. <laughs> Araba hızlı kardeşim, ne yapayım ben? <laughs> Bensiz bile gidebiliyor yani. Dur lan sen, ben aralardan geçerim, sen geçemezsin. Senin
Orijinal Şahin.
Şahines yanlış olmasın.
Şahin alt dire FM.
Bak.
Aman aman.
Merhaba.
O modifiye gördün mü? Zehir rengi.
Evet. Efendim Fevzi Ustam.
Malzemeleri alıp dükkana doğru devam edeceğiz. Gebze düzenli otomotiv, Gebze düzenli garaja gidiyoruz. Uno'muzun artık muayenesi var Allah'a şükür. Çok kapsamlı bir restore işleminden geçiyor Uno. Bulabilirsem ilk aldığımız zamanlardaki fotoğrafları, videoları da eklerim. Sonrasında da bir video çekeriz artık bu arabaya ya. Ya günümüz çok güzel geçiyor ama şimdi Muharrem'i kızdırmak istemiyorum. O böyle video işlerini falan pek sevmiyor. Yolda falan da bayağı bir <laughs> sinirli olduğu zamanlar çekmiyorum ya da kesiyorum videoları. Ama böyle böyle alıştıracağız bakalım ya sanayi kafasına. Bir de açılış yapalım. Evet, selamünaleyküm. Sakalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin en az izlenen YouTube kanalından herkese merhabalar. Sanayi Kafası'nın farklı bir bölümüyle karşınızdayım. Muayene istasyonundan çıktık. Eksik parçalarımızı parçacılardan alıyoruz ve dükkana doğru gidiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarzda videolar çekmeye çalışacağım ama dediğim gibi Çok fazla <laughs> hoşuna gitmiyor Muharrem'in. Nasıl söyleyeyim? Yani çok keyifli gün geçiriyorum Muharrem'le. Özellikle araba üstünde ve sanayide olunca günüm çok güzel geçiyor. Video genelde çekmiyorum çünkü anı yaşıyorum. Anın keyfini yaşıyorum. Bazı anlar oluyor ki bu anı elinde telefonla video çekmekle harcamazsın. Gerçekten yaşamak istersin. Bazı anlarda öyle kalıyor. Yediğimiz içtiğimiz şeyleri zaten çekmiyoruz. Bazı anlar oluyor çok spontane, çok ani gelişen. Zaten kayıtta olmuyoruz, öyle geçiyor. İleride böyle giderse bir araç kamerası şekli yapabiliriz. Hakikaten bazı çılgın zamanlar oluyor. Keşke video çeksek dediğimiz o kadar çok anımız var ki, o kadar çok hatıramız var ki ama yapacak bir şey yok. Hayırlısı be. Dükkana doğru devam kankalar. Sanayi kafası devam ediyor. Görüşürüz. Neye hazır mıyım ya?
Muayeneli unumuzla gezmeye kardeşim.
Ah be.
Muayeneli, benzinli.
Bu adam tüpü söktü arabadan.
Benim
Tüpü söktü. Oo bak şimdi çevirme var.
yok kardeş.
E60 duruyordu. Gaza basarak kaçtı. Şimdi polis yakaladı onu. Yakalamamış ama. Bir sıkıntı var ama tam çözemedim.
Evet.
Dayı ne yapıyorsun?
Gel üstümüze çık. Hayvanın oğlu. Ha, hayvanın oğlu. Ayna yok zaten memlekette. Boşa koymuşlar o aynaları.
O değil de E60 kaçtı lan. Çekemedim ya. Herif bildiğin polisten kaçtı. Ben olsam yakalardım hemen. Trafik polisi.
Güzel.
<laughs>
Cidden yatarım var, anladın mı? Yani arabayla alakalı bir şey değil.
Karakolun önünden geçsem ceza yerim ya.
O yüzden ne yapıyorsun? Geçmiyorsun.
Aynen. Malkoçoğlu Mehmet Bey üst geçidi. Bastılar, biz de bastık. Bu arabaların da hangisi hangi marka? Bütün arabalar aynı kasa oldu ya ticarilerde.
Saatte 100 kilometre hızla gidiyoruz şu an kardeşim.
O kadranımız da çalışıyor.
Yani 89 için çok hızlı bir
Aa, kaçana yatmış orada. Polisten kaçabilirsin ama.
bizden asla.
Ha, yabancı plakaymış araba. O yüzden rahat rahat kaçıyor ama duman muman da atıyor ha. Dizel araban olsa duman attırır mısın?
Hayır kardeşim.
Hayır.
Güzel araba almayız.
Audi'mize de selam verdik. Arabanın kafası zehir, çok iyi ya.
Buradan selam. Arkası da güzel. Başarılı buluyorum yani.
Dükkanımıza geldik. Üf, Type R var. Type R var. Oo, F7R da var. Oo, içeride bir şey gördüm. Vitek mitek. Burada da Prolut Mrolut. Nereye geldik biz? Aman aman nereye geldik ya?
Bizim dükkan kardeşim.
Mermi. Aldığımız filtreyi alalım. Bu transporter gene geldi. Filtreler değişecek. Megane, Prelude ve Type R. Şaka şaka EP2.
O gün diyorum ki bu filtrenin diyorum orijinalini ver diyorum bana. Diyor ki abi Mando bunların diyor orijinal filtresi.
Tamponun boyası da çok fark ediyor. O bizim diskler de bitmeye başlamış. Masraf üstüne masraf he. Yalnız içeride çok çılgın bir şey var be. Bu Ömer abinin miydi?
Aynen.
Eyvah eyvah, tehlike.
Motor kulağı kopmuş lan.
Evet ben bunu
Ay maşallah.
Bir anahtar ver şöyle motor kulağına bakalım.
Maşallah.
Ben senin
Aga bu nedir ya?
anahtarlar diyorum içeride.
Yok sana demiyorum ki zaten.
He.
Benim seninle ne işim var lan?
Ne bileyim bir anahtar verdi ya bana bakarak.
Ya şey on Yavuz.
Hangi tarafın çökmüş?
Benim değiştirdiğim taraf ya. Tabii sen önce değiştirmiştik motor kulağını.
Ha 1.3 Multijet mi?
Bir de şunu içecek abi.
Neyse, ilgi alanımız dışı. Yalnız bu araba çok iyi be maşallah.
Ben buna kopsun düşmez aşağı.
Ya ben bu takozdan aldım. Lastik.
Geri tornavida ver Mesaj.
Sıkarken civatası kesmişti. Adama götürdüm kardeşim bunun dedim civatası kesti dedim ya. Daha böyle çıt yaptı. Dedi olmaz abi böyle şey. Dedi çok mu sık? Dedim abi Allah aşkına civata uzamış mı bak bakalım dedim. Civata çelik dedim ya bildiğin cam cam. Değiştirdi.
Burası Şampiyonlar Ligi. Maşallah.
Tornavida ver ya, 6 bu.
Altı mı?
He.
Sen şimdi bu Vite'ye ne yapıyorsun içeridekine?
Sanki buna görsel yapıyoruz ya. Bu hortumlarını falan işte onları ayarladım.
Ama
Bu hortumları ayarlamaya çalışıyorum. Siyah hortumları mavi hortum yapacağım.
çok güzel. Düzenliyorsun ha.
He.
Bu sefer görsel.
Hadi bir daha.
Maşallah çok iyi. Nasip olur mu be?
Zor.
İnşallah. Zor. <laughs> Zor ama imkansız değil.
Şu arabayı şuraya yanaştır Yavuz abi. Bu adamlar buraya malzeme indirip indiriyor. Ağaca iyice yanaş. Düz git, düz gel.
Ya Turbo Vite'yi gördüm, gözüm gönlüm açıldı, mutluydum. Daha beter mutlu oldum. İnşallah Allah nasip eder bize de. İnşallah herkesin hayalindeki arabaya kavuşmasını nasip eder. İnşallah hayallerinizdeki tüm arabalara binersiniz kazasız belasız. Düzenli garajdayız. Şimdi aracımla ilgili neler yapıldı onları soracağım. Ondan sonra kısmetse helalleşeceğiz ve buradan ayrılmayı düşünüyorum. Tabii başka bir iş çıkarmazsa Muharrem Usta. Ben Muharrem Usta'nın yanına geliyorum. Yapılacak ayak işleri varsa onları, getir götür işleri varsa onları yapıyorum. Sadece uzak, çok uzak. Ben Beylikdüzü Esenyurt bölgesinde oturuyorum. Muharrem Usta Gebze'de oturuyor ama gidiyoruz, geliyoruz. Sabah Marmaray'la geldim. Daha doğrusu metrobüse bindim. Ondan sonra indim Küçükçekmece'de Marmaray'a bindim.
Abi bitmiyor ya. Bitmiyor. En son durakta indim. Beni oradan aldı. Bitmiyor. Ama güzel işler kanka sanayi kafası. Bir erkeğin en mutlu olduğu yerler. Kontrolleri yapıldı. Bakımlarım yapıldı. Onarım her şey yapıldı. Teslim almaya hazır. Şu farları da yaptıracağım. Biliyorum ama arabalara bakım yapmaktan paramız kalmadı. Aracımız hazır. K16. <laughs> Kendini Type R sanıyor.
Type R'dan bir fark yok ki kardeşim, bak bak bak. Orijinal Type R jantı desem var.
Mermi ya.
Orijinal Type R vites kolu desem var. Yani Type R'da ne ararsan hepsi var arabada.
Tabii.
Bir beyaz göstergesi yok, hepsi o.
İyi iyi, eline sağlık.
Beyaz var mı?
Çok saçma sapan bir kamera açısı oldu ama yapacak bir şey yok. Yoldayken video çekmek aklıma geldi. Bolca sallanıyordur muhtemelen, kusura bakmayın. Kankalar ben arabayı aldım, yola çıktım. Trafiğe bakacağım birazdan da muhtemelen çok trafik vardır. O yüzden bir mola veririm. Belki yolda giderken Mertcan'a uğrayabilirim. Video çekebilirsem de çekerim. Önde çok güzel bir araba var, onu göstereceğim. Üf be! Arabaya bak be! Maşallah Çağatay abimin arabası. Bebekler bebeği bir prolüt. Evet, istikamet Kartal. Kartal'da bir Mertcan'ın yanına uğrayacağım. Ulan yerler ıslak. Arkadaki lastikler de çok iyi değil. Önlere kıydık paraya, 10 numara lastik aldık. Falken aldım. Sıra arkalara gelmedi ya. Abi her şey aynı anda olmuyor ya. İndik sahile. Tehlikeli sularda yüzüyoruz. Polislerin bol olduğu. O ne lan orada ticari taksi terste duruyor. Kapısı mapısı açık. Ne olmuş? Kaza bela yoktur inşallah diyeceğim de. Var galiba, yazık ya. Bir adet ticari taksimiz ve doblomuz var. Abicim bana bir yol verir misin? Ha, bunun arkası dağılmış. Doblomuzun da. Kazayı izleyeceğim diye trafik yapmanın alemi yok. Devam ediyoruz. Oo, orada ne gördüm ya? Maşallah. Bizim bebeksi buradaymış.
Ay maşallah be. Durup şunu çekeceğim. Ya bu arada hava efsane bozdu ya. Vallahi. Ben de baktım trafiğe, çok trafik vardı. Mola vermeye karar verdim. Biraz Mertcan'la takılacağım. Trafik gittikçe artıyor. Tabii kolay değil. Gebze'den Beylikdüzü Esenyurt tarafına gideceğim. 1 saat 45 dakika gösteriyordu. Gittikçe artıyor, gittikçe artıyor. Dedim olacak gibi değil. En azından bir mola vereyim, biraz dinleneyim. İşte öyle. Biraz dinleneyim, sonra devam ederim akşam. Hadi görüşürüz. Ya şimdi arabayı çekeyim dedim ama çok yağmur yağıyor. O yüzden sonra çekerim ya da diğer videoyu izleyin. Islanıyor canısı. Lan tam da inşaatın önüne park etmiş. Ya ben Mertcan'la muhabbete sohbete daldım, video çekmeyi unuttum. <laughs> Neyse Kartal'dayız, trafik biraz azaldı. Ben de birazdan eve gideceğim. Oo. Orada bir makine gördüm. Kameramın pisliğine bak. Bir kameramı sileceğim. Arabayı niye çalıştırdın durduk yere?
Keyif.
Ki.
Hastalık bu. Evde canımı sıktı. Çalıştırmak istedim. Isınsın biraz.
Ha. Bu eski kasa Civic'ler çok güzel ya. Bu da yeni kasa Renault Symbol. <laughs>
Babamın ısrarla arabayı satıp bana aldırmak istediği araba. Renault Symbol.
Çok güzel maşallah ya. Bomba. Neyse kanka ben gidiyorum.
Allah'a emanet ol abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendi kendine iyi bak. Ulan her yer su. Sırılsıklam oldum ya. Hadi gidelim. Sırılsıklam oldum. Oğlum.
İkiden mi gitsem Allah seni?
<laughs> Ayağında terlik var. Aa, çok soğuk. Hakikaten çok soğuk ya. Ay ay. Bismillah.
Bende bundan yok. Benim torpidoyu deldirip bundan yapalım.
<laughs> Ben yolda bir kapanış yaparım. Hadi görüşürüz. Evet, yola çıktım. Çok güzel bir gün geçirdim. Günün kısa bir özetini yaparsak ben sabahtan kalktım, metrobüse bindim. Metrobüsten inip Marmara'ya binip Gebze'ye gittim. Uno'yu muayeneye soktuk. Bir önceki videodan da izlediyseniz bu araç bakımdaydı. Onarım, tamirat, tadilat, bakım, halı, kilim, her şeyi yaptık. Allah'a şükür bitti. Hem Uno'yu muayeneye götürdük hem de bu aracı teslim almak için Gebze'ye gittim. Dönüşte çok trafik vardı. Ben de biraz yorulmuştum. Trafik bitsin diye Kartal'a uğradım. Kartal'da Mertcan'a uğradım. Orada muhabbet sohbet derken akşam ettik. Şimdi de çıktım, eve doğru gidiyorum. Sanayi kafası yaşıyoruz. Bir erkeğin en mutlu olduğu ortamlar sanayiler, sanayi dükkanları, arabalar. Mutluyuz, seviyoruz. Kimseye bir zararımız yok, kötü bir alışkanlığımız yok. O yüzden devam ediyoruz. Kamera vesaire taşımıyorum, çok hoş karşılanmıyor. Telefonla birkaç video çekiyorum. Kamera çok hoş karşılanmıyor. İnsanlar bir çekiniyor, çok istemiyorlar. Telefonla video çekerken bile küfür etmiyorlar, argo konuşmuyorlar, kızmıyorlar, sinirlenmiyorlar. Yani çok doğal olmuyor. Ufak ufak telefonla video çekiyorum, alıştırmaya çalışıyorum. İleride olursa kamerayla çekmeye başlarım. Tabii bunun olması için de sizin videoları izlemeniz gerekir. İzlediysen de teşekkür ederim kanka. Eyvallah. O zaman teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bu kafada videolar gelir mi bilmiyorum. Bakacağız. <laughs> Haydi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Evet, semte geldik. Haydi görüşürüz.